Yerinize yerleşin bir. Yerinize yerleşin. Elleriniz, kollarınız, omzunuz nasıl konumda? Nasıl hissediyorsunuz? Şöyle derin bir nefes alın. Derin bir nefes al. Yavaşça nefesini bırak. O kadar yavaş bırak ki nefesini sanki çok uzaklardan minicik bir rüzgar sanki tüm ciğerlerini dolduruyor ve sen onu hafifçe burnundan salıyorsun gibi. Çok uzaklardan, okyanusların ötesinden tertemiz hava doluyor şu anda. Ve sen o havayı içine çektin ve yavaşça burnundan veriyorsun. Yavaşça. Gevşe, yattığın yere bak, oturduğun yere bak. Boynun rahat mı? Bedenine bak. Nerelerde rahatsız bir hareket hissediyorsun? Vücudunun neresi gergin? Tekrar güzel bir nefes al. Hadi şimdi yavaş yavaş sanki ayaklarına bağlı kum torbaları varmış da onları serbest bırakıyorsun gibi. Hadi o kum torbalarını yavaşça serbest bırak. Ayaklarındaki ağırlığı saldın ve senden gitti. Ayakların daha da hafiflemiş gibi. Bacaklarına bak, hafifliyor yavaş yavaş, sanki yükler kalkıyor. Bedenine bak, kalçana bak, karnına bak. Sırtını hisset. Sırtında hafif bir baskı var. O baskıyı hisset. Ve sen izin verdikçe o baskı azalıyor. Hadi bırak. Bırak bedenini, kas sistemini, iskelet sistemini bırak bir rahatlasın. Hadi izin ver. Gevşemene izin ver. Tüm gün ayaktaydın, yoruldun. Şimdi omuzlarını hisset. Omuzlarında farklı bir gerginlik var. Aynı şekilde boynunda da.
Hadi boynunu bırak. Yavaşça gevşeyeceksin zaten. Bırak boynunu. Çok daha rahat hissediyorsun. Kafanda hafif bir yoğunluk var. Günün yoğunluğu. Kaşlarına bak, mimiklerine bak ve tüm yüzün ifadesiz. Yüzün ifadesiz. Mimiklerini bırak. Başını bırak. Çok güzel. Derin bir nefes al. Yavaşça derin bir nefes al ve yavaşça ver. Sen nefesine devam ederken ben saymaya başlıyorum. 10'a kadar sayacağım ve 10 dediğimde annenin rahminde hissedeceksin. 1. Annenin enerjisini hissediyorsun. 2. Durumu algılamaya çalışıyorsun. 3. Ne olduğunun farkındasın. 4. Enerjileri yavaş yavaş daha yoğun hissediyorsun. 5. Bilincin artıyor ve boyutlar arası farkı algılıyorsun. 6. Yavaş yavaş hazırlanıyorsun. 7. Çok daha derine inmeye hazırsın. 8. Bir yola çıktığının farkındasın. 9. Annenin enerji alanındasın. Hissediyorsun onu. Ve 10. Annenin rahmindesin. Nasıl bir yerde olduğunu hisset. Gözlerin kapalı, ruhun açık. Öncelikle enerjileri algıla. Nasıl bir yerde olduğunu hisset. Burası sana ne hissettiriyor? Ne renk? Şu anda kırmızı bir odada gibisin. Burası annenin rahmi. Hisset ve duyguların değişiyor. Dünyaya adapte oluyorsun ve annenden besleniyorsun.
Hisset orayı. Yavaş yavaş büyüyorsun ve gelişiyorsun. Aynı zamanda annende olan duygular da sana geçiyor. Annenin yaşadığı duygu değişimlerini hisset. Neye üzüldü, neye kırıldı, neyden mutlu oldu. En çok ne yemeyi seviyor mesela? Tatları sen de algılayabilirsin. En çok neyi yemeyi seviyor? Şu anda ağzına bir tat geldi, onu hisset. Annen en çok ne yemeyi seviyormuş? Çok güzel. Şimdi farklı bir şey yemiş annen ve bu sana rahatsızlık veriyor. Hiç hoşuna gitmedi. Neyi sevmiyor annen? Artık annenin duygularını da algılayabiliyorsun. Üzüldüğü zamanı hatırla, ağladığı bir zamanı hatırla. Duygusal olarak çok dolduğu bir zaman, sıkışmış olduğu bir zaman ve seninle bağ kurmaya çalışıyor. Yaşadığı değişimleri algılamaya çalışıyor. Biraz daha büyüyorsun ve annen güldüğü zaman sen de gülüyorsun. Annen mutlu olduğu zaman sen de mutlu oluyorsun. Onun kalbini hissedebiliyorsun. Çünkü sen onun içindesin. Annenin ruhunu hisset. Kendi varlığını hisset. Var olma çabanı hisset. Annenin etrafında neler oluyor, neler bitiyor. Ne tepkiler görüyor. Çok mu yoruluyor? Çok mu yargılanıyor? Tüm duyguları hisset. Yaşadığı o sıkışmışlık duygusunu hisset. Ve sen büyüyorsun içeride. Heyecanlısın. Dünyaya geleceğin için heyecanlısın. Nefes alacaksın, yemek yiyeceksin, güleceksin, oynayacaksın, her şeyi yaşayacaksın. Ve bunun verdiği bir heyecan duygusu var. Artık hazırsın. Doğum için hazırsın, annen de hazır. Artık çıkmanın vakti geldi. Şimdi yavaş yavaş annenin rahminden aşağıya doğru doğumunun gerçekleştiğini gör.
Doğumunu hisset, doğuşunu hisset ve ışığı görüyorsun. Artık çıktın. Şimdi derin bir nefes al ve tüm ciğerlerini tertemiz o nefesle doldur, oksijenle doldur. Yaşadığını hisset. Göğsün, ciğerlerin nefesle doldu, oksijenle doldu ve sen kendini güvende, huzurlu hissediyorsun. Güvende hissediyorsun şu anda. Annenin duyguları karışık ama çok mutlu. Çok değişik duygular yaşıyor ve seni kucağına alıyor. Kucağına aldığını gör. Buna odaklan. O ilk kavuşma hissini yaşa. Ve annen seni çok seviyor. Ruhu senin ruhunu çok seviyor. Annenin gözlerinin içine bak ve onun ruhunu görmeye çalış. Hadi. Sen hissedebilirsin, görebilirsin. İzin ver görmene. Senden önce neler yaşadı, başından neler geçti, nerelerde zorlandı, nerede sevgi görmedi, ilgi görmedi. Belki bilmediğin birçok şey var. Ve annenin planını gör, bu dünyadaki görevini gör. Gözlerinin içine bak ve sana şu anda bir şey söylüyor. O bebek haline bir şey söylüyor. Yaşa o duygularını. Çok güzel bir şey söyledi sana. Ve şimdi yavaş yavaş büyüdüğünü gör. Artık büyüyorsun. Etrafındaki insanların sana nasıl davrandığını gör. İlgiyle karşılıyorlar seni. Ve sen güvende, huzurlu hissediyorsun. Güvende olduğunu hisset. Ve her şeyi anlayışla kabul et. Büyüdüğünü gör. Devam et. Artık emekleyebiliyorsun. Hatta yürüyebiliyorsun. Ve bu esnada karnına küçük bir ağrı giriyor. Bir duygudan hoşlanmamışsın. Bu duygunu gör.
Ve şimdi o duyguyu tam solar plexusundan ellerini solar plexusunun üzerine götür. İki elini de. Ve adeta oradan somut bir şey çıkarır gibi karnında yerleşmiş o duyguyu ellerinin arasına al. Hadi. Ellerinin arasında şu anda. Hisset ağırlığını. Senden çıktı. Ve tüm o sıkışmış duyguları ellerini havaya götür ve yavaşça havaya doğru bırak. Bırak bu ışığa gitsin, yerini bulsun. Sana ait değil ve senden gittiler. Rahatladığını hisset. Karnındaki o acı hissi geçti. Ve tam başının üzerinde kocaman bir güneş var. Başının üzerine kocaman bir güneş doğdu ve tüm bedenini yıkıyor. Ve sen büyümeye devam ediyorsun. Ağladığın bir zamanı düşün. Kalbinin kırıldığı, içine attığın bir anını düşün. Orada neler yaşadığını gör. Çocukken seni bir şey üzmüş ve bu senin ruhunda yer etmiş. Hadi gör onu. Ne tepki verdin? Ne kod yazdın? Onu gör. Ve şimdi kocaman bir nefes çek. Göğsüne nefesi topla. Yavaşça salabilirsin. Ve kalbinden büyük bir enerji çıkıyor. Bu affetme enerjisi. Rengi sağlıklı bir kırmızı. Çok sağlıklı. Kan kırmızı gibi, gül kırmızısı gibi. Kalbinde hisset onu. Renginin ne kadar sağlıklı olduğunu gör. Ve artık tüm enerji bedenini kapladı. Affetme duygusu, salıverme duygusu ve sarı bir ışığa dönüşüyor şu anda, güneş ışığı gibi. Ve bu da teslimiyet duygusu.
Duygularının değiştiğini gör ve ne kadar sağlıklı hale geldiğini gör. Sen izin verdiğin için o duygular senden ayrıldı. Artık üzerinde taşımıyorsun. Şu anda üzerinde affetme enerjisi ve teslimiyet duygusu var, güven duygusu var. Biraz daha büyüdün. İlkokul, ortaokul çağlarını da geçtin. Lise çağlarındasın. Hadi kendini gör. Aynaya git ve aynada kendini gör. Büyümenin verdiği o sıkışmışlık hissini gör. Ne küçüksün ne de büyük, arada kalmışsın. Ne yetişkinim diyebiliyorsun ne de ergenim diyebiliyorsun. Arada bir yerlerdesin. Ve belki de seçmek istemediğin şeyleri seçmek zorunda bırakıldın. Hayatını bir yerde kendinin yönetemediğini gör ve burada asla kendini yargılama. Şu anda olmakta olduğun kişiye dönüşmen için onların hepsini yaşaman gerekiyordu. Her şey olması gereken zamanda olması gerektiği gibi olur. Ayağında bir ip bağlı. Ayağında bir ip bağlı. Ayağına bak. Şimdi ayağındaki ipi çözmeye çalışıyorsun. Sana ağırlık veriyor, rahatsızlık veriyor, canını yakıyor. Ama çözemiyorsun. Şimdi bu duygunu gör. Nelere yük etmişsin? Neler sana ayak bağı olmuş? Ayak bağını gör. Hangi duygu sıkışmış orada? Neler senin ilerlemeni engelliyor? Bak hala ayağında taşıyorsun onu. Görebilirsin açıkça. Ve şimdi tam karşında o duygunu görebilirsin. Kanlı canlı. Kaçtığın o şey, kaçtığın o duygu. Seni geriye çeken, ilerlemeni zorlaştıran o duygu şu anda tam karşında. Mantık arama, mantık yok. Her şeye benzeyebilir. Bir insan olabilir, bir hayvan olabilir, bir renk olabilir, bir cisim olabilir. Sen şu anda karşında onu görebilirsin. Yanına git, yaklaş biraz.
Ve şunu sor. Senden ne öğrenmem gerekiyor? Öğrenmem gereken şey ne? O sana söyleyecek, dinle. Öğrendin mi? Deneyimledin, yaşadın, gördün mü? Ve şimdi onunla vedalaşma vakti geldi. Hadi uzan ayağına. Şimdi kesin bir kararlılıkla ayak bileğindeki o bağı çöz. Çözebilirsin. İradenle o bağı çözebilirsin. Hadi çöz ve o rahatlama hissini yaşa. Çok güzel. Şimdi elinde bir ip var, değil mi? Şimdi o ipi karşındaki o duyguna ver ve teşekkür et. Bana kattıkların için sana teşekkür ederim. Bana öğrettiklerin için teşekkür ederim. Sevgiyle uğurla şimdi o duygunu. Senden gitsin. Çok güzel. Şimdi biraz daha büyüdüğünü gör. Artık daha hafiflemişsin. Göğsündeki ağrı gitmiş, bileğinde seni sıkan, gerileten o şey gitmiş. Çok daha hafifsin. Ama son bir şey daha var. Son bir şey. Enerji alanına bak, aurana bak. Bu hayatta yüzleşmekten en çok korktuğun o duygu şu anda enerji alanında. Hala yer ediyor enerji alanında. Rengini gör ve vücudunun hangi bölgesinde yoğunlaştığını gör. Vücudunun neresine toplanmış ve neye benziyor, hangi renk? Gör onu. İzin ver.
Seni görüyorum. Seni görüyorum. Ve artık aşmaya hazırım. Ve seni sevgiyle alanından uğurluyorum. Alemlerin Rabbinin ışığına geri gönderiyorum. Kaynağına geri gönderiyorum. Hadi yap bunu. Çok rahatlayacaksın. Ve şimdiden rahatladın, hissedebiliyorum. Ve şimdi sol elini kaldır, gerçekten kaldır ve başının üzerinde sanki akan bir yağmur varmış da, su varmış da onu yakalamaya çalışıyorsun gibi sol elin yukarıda ve sağ elin kalbinin üstünde olsun. Şimdi benimle beraber şunları söylemeni istiyorum. Yüksek teslimiyet duygusuna geçtim. Ben şu anda üst benliğimle yüksek teslimiyet duygusu içindeyim. Ve benimle beraber söyle. Elif, Lam, Mim. Tekrar söyleyeceğiz. Elif, Lam, Mim. Bir kere daha söyleyeceğiz. Yüksek sesle söyleyebilirsin. Elif, Lam, Mim. Bir olduğunu hatırla ve şu ana kadar yaşadığın tüm kodları çözebileceğini ruhunda koşulsuz kabul et. Koşulsuz sevgiyi kabul et alanında. Ve şimdi iki elin göğsünün üzerinde bir elif olduğunu hisset.
Bu duyguyu yaşa. Birliğini, varlığını hisset. Biricikliğini hisset. Öğrendin ve aştın. Ve şimdi ödül toplama hediye zamanı. Ruhunu kabul et, kendini kabul et, bedenini, varlığını kabul et. Çünkü seni seven kendini görüyor sende. Sen de kendini gör burada. Ve diğerlerini de gör şimdi. Yolunu gör, yolculuğunu gör ve kabul et bunu. Her ne yaşadıysan kalpten, tüm kalbinle, tüm ruhunla frekansının yükseldiğini de kabul et. Olduğun gibi kabul et kendini. Ben kendimi tüm varlığımla kabul ediyorum. Ben kendimi ve dünyayı tüm varoluşumla kabul ediyorum. Ben tüm kainatı tüm varoluşuyla beraber koşulsuz sevgiyle kabul ediyorum. Derin bir nefes al, içine çek bu frekansı. Çok kalpten, çok derinden ve çok rahatladın. Frekansın değişti. Yavaş yavaş bedenine gelmeye hazırsın. Biraz bu duyguyu yaşa, bedeninin titreşiminin farklılığını hisset. Farklı bir ses duyacaksın. Farklı bir ses. O sese odaklan. Sana ne diyor? Bir mesaj var sana. Hadi dinle o mesajı. Tanrı'nın frekansıyla titreşiyorsun. Ve şimdi derin bir nefes çek. Tüm bedenini doldur. Gaia'nın enerjisiyle bedenini doldur. Ve yavaş yavaş dünyaya in. Kendi frekansına gel.
Ellerini bacaklarının üzerine koy. Bacaklarını hisset. Bedenini hisset. Yavaş yavaş gözlerini açmanı rica edeceğim.